Başka yoldan çözüyorum. Farklı cevaplar buluyorum hocam.
İşlem hatası olmuş olabilir, başka bir şey olmuş olabilir. Önemli değil. Beraber çözelim bakalım ne çıkıyormuş. Hiç sorun yok. Ben farklı bir yöntemden de çözdüm soruyu. Onu da en son küçük bir tüyo olarak göstereceğim yapabilenler yapsın diye. Ama şimdi senin istediğin çözüm yöntemiyle başlıyorum. Soru bu arada arkadaşlar biraz bulanık, o yüzden bilgisini de vereyim. Arkadaşlarımız karelermiş ve büyükten küçüğe doğru sırasıyla 6, 4 ve 2 olacak şekilde kenar uzunluklara sahipler. Bize de taralı alanı soruyor. Başlıyorum. Şimdi ben buradaki taralı alanı bulmak için öncelikle şeklin çevresini tamamlamayı tercih edecek olursam GF'yi uzatıyorum, getiriyorum şöyle bir güzel K'nın üstüne. Onu da yukarı taşıdım mı buradan? Taşıdım. Bunlar tabii ki dik kesişti. Hocam neden? Çünkü karelerden uzatıyorum değil mi? Karelerden uzatıyorum doğrusallığı bozmadan. Yine dik kesişecekler. Çok güzel, mis gibi. Tamam. Aynı şekilde buradan devam ettim. Bu tarafa doğru geldim. Burası da dik kesişiyor. Yine aynı mantıktan ötürü kareden uzatarak geldim çünkü. Çok güzel. Farkındaysan şu an ben şurada bir dikdörtgen elde ettim. Ve ben bu dikdörtgenin tüm alanından taralı olmayan kenarda arta kalan üçgenlerimi çıkaracak olursam içerideki taralı alanı bulurum. Mantık gayet basit ve temiz. Hemen başlayayım o zaman. Peki buradaki kritik nokta ne? Uzunlukları doğru yerleştirmek. Aman dikkat. Küçük karemin bir kenarı 2 ise BH'ye 2 yazdım. KH'ye 2 yazdım. Çok güzel. EB'ye ortanca karemin bir kenarı 4 olduğu için 4'ü yazdım. Yukarı 4'ü taşıdım bak. Hemen bilinenleri yerleştiriyorum hata yapmamak adına. Şimdi bu 2'yi yukarı getirdim, buraya yerleştirdim. Bakıyorum ki şu EB'm 4 benim şurası. E diyorum ama yanlış söylüyorum, özür dilerim, burası F. FB'm 4 burası. Tamam mı? İkisi buradaysa şuraya 2 kalır yerleştirdim. Temiz. Çok güzel. Şimdi bu tarafa geçtim. Bu tarafa geçtim. Büyük karemin bir kenarı 6 idi. 4'ü buradaysa şuraya 2 kalır. Güzel. 2 yukarı taşıdım. Güzel. Şurası. Burası da ortanca karemin bir kenarı. 4'ü yerleştirdim. Bütün uzunlukları tane tane yerleştirdim. Hata yapmadıysam soru aktı gitti bitti. Hemen başlıyorum şimdi. Dikdörtgenin alanı için basit. Kısa kenarım 4. Uzun kenarım gördüğün gibi 8. 4 çarpı 8'den 32 benim dikdörtgenimin alanı. Eksi dedim. Şimdi taralı olmayan üçgenleri çıkarma vakti. Şuradan başlıyorum. 4 çarpı 2 bölü 2'den şuranın alanı 4. Bunu çıkaracağım. Bu 1. Şuraya geldim. 6 çarpı 2 bölü 2'den şuradaki üçgenin alanı 6. Bunu çıkaracağım. 2. Şuna geldim. 8 çarpı 2 bölü 2'den de bunun alanı 8. Şöyle tarayayım göstereyim dedim. Bunda 8. Bunu da çıkaracağım. Çok güzel. Gördüğün gibi bunların toplamı 14, özür diliyorum. 18 ettiğine göre 32 eksi 18'den benim aradığım taralı alan 14 olarak çıkacak. Senin istediğin çözümden işaretledim, işte bu kadar. Peki hocam sen ne anlatıyordun dersen şuradaki KG'yi uzatmanızı istiyorum. Soruyu boş hayal edin. KG'yi uzatmanızı istiyorum. KL'yi de uzatmanızı istiyorum. Burası, şurası 6 birim. Şurası 2 birim. Şurası da 2 birim. Benzerlikten burayı buluyorsun. Şu üçgenin alanından taralı olmayan üçgeni çıkarıp bir çözüm daha yapıyorsun. Bunu deneyin. Bu sizin benzerlik kullanma becerinizi de hemen pekiştirmiş olacaktır. Bu şekilde de çözün. Beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı arkadaşlar. Hoşçakalın.